Evet, şu anda Anka Mall'ün içerisindeyiz. Anka Mall'ü muhteşem süslemişler efendim. Bakın, gerçekten çok güzel süslemişler. İnsanlar akıyor, markalar ama mağazalarda tek tük insanlar var. Acaba ekonomi berbat, alışveriş var mı buralarda <laughs> merak ediyorum. Herhalde yeme içme standları, sinemalar. Oralarda millet çocuğunu gezdiriyordur, çoluğunu çocuğunu. Bakın burada yine resim çektirmek için çok güzel bir şey yapmışlar. İnsanlar burada resim çektiriyorlar efendim. Evet. Muhteşem olmuş Anka Mall. Bugün de alışveriş merkezi keyfi yapacağız. Keyif mi artık? Yani bilemiyorum. Tabii demek istemiyorum. Burada da birçok insan buradan ekmek yiyor. Ee, <laughs> bana biraz zor geliyor, zor geliyor. Ama insanlar burayı da seviyorlar tabii ki. Ee, heh, çok güzel. Şimdi aşağıda alışveriş e, festivali var. Bir alt katta oraya ineceğiz efendim. Evet, şöyle tepeden size göstereyim. Ay muhteşem yapmışlar. Evet, şimdi oraya doğru ineceğiz. Evet, umarım gördünüz. Bakın markalar efendim. Varsa milyon dolarlarınız <laughs> gelin alışveriş yapın. <laughs> Pırlantalar, her şey var burada. Ama tabii herkesin bütçesi kendine. İnsanlar ekonomi nedeniyle zor geçiniyorlar. Ama çocukları sevdiği için buraları gezme alanı olarak gördükleri için çocuklarını getirip buralarda gezdiriyorlar. Evet, burası çok güzel bir alışveriş merkezi. Hemen hemen ilk kurulan Ankara'da alışveriş merkezlerinden birisi, en önemlisi. Alan itibariyle çok geniş ve tüm markaların olduğu bir alışveriş merkezi. O nedenle bir de konumu itibarıyla her yere yakın olduğu için semtlere ve ulaşım kolaylığı olduğu için metro önünde hemen bırakıyor. Gerçekten e, çok güzel bir alışveriş merkezi efendim. Bakın şöyle göstereyim sizlere. Evet.